Yükselen burcu ve güneş burcu akrep olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. yirmi dört Kasım dört Aralık haftasını değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Evet, Jüpiter yirmi yedi Kasım'dan itibaren artık ileri hareketine geçti, retrosunu bitirdi. Jüpiter siz sevgili akrep burçları için beşinci ev alanlarınızdaydı. Yani e, keyif aldığınız alanlardır beşinci ev alanları aslında, mutlu olduğunuz aşk konuları, varsa çocuklarla ilgili konular, e, yatırımlar, kazançlar, hobiler e, veya e, kendi öz bakımınız, yani imaj yenileme, estetikle ilgili konulardır. E, sizi mutlu edecek, keyiflendirecek alanları ifade eder. Aşk konuları, duygusal ilişkiler, flört ile ilgili aşk meşk konularını ilgilendiren alanlardır beşinci ev konuları. Bu alanlarda Jüpiter buradaki güçlenme veya imkanlar, fırsatlar, şansları hep elinizden kaçırmış gibi hissedebilirdiniz e, belki bu dönem içerisinde. İşte şimdi artık ileri harekete geçişiyle birlikte bu konularda şans ve fırsatları da yakalamaya başlayacaksınız demektir. Bu dönemde bir çocuk sahibi olabilirsiniz, bir evlat sahibi olabilirsiniz, hamilelik haberi duyabilirsiniz, aşk, yeni bir aşk kapınızı çalabilir ya da yeni bir hobiye başlayabilirsiniz, yatırımlardan kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii ki e, Jüpiter büyüteç görevi görür, olumlu veya olumsuzu büyütebilir, güçlendirebilir. O yüzden burada natal ve bireysel haritalarınızdaki e, daha çok eğer olumsuz bir yaklaşım, olumsuz bir açı varsa bunu da büyütebilir. E, olumlu etkiler varsa bireysel haritalarınızda bu konularda, beşinci ev konularında olumlu etkiler de şansları, fırsatları da yaşamlarınıza getirebilir. Beşinci ev havadan gelen paralar, çalışmadan elde edilen, bir anda gelen, sizi mutlu eden paralar, kazançlar da demektir. E, Jüpiter bu alanlarda olduğu için bu konularda da şanslı olacağınızı da tabii ki söyleyebiliriz. Çocuklar konusunda da sadece evlat olacak, evlat sahibi olacaksınız ya da hamilelik anlamında algılanmasın. Kendi var olan çocuklarınız ile ilgili de e, olumlu gelişmeler yaşayabileceğiniz fırsatlar, imkanları da elde edebileceğiniz bir dönemde olduğunuzu da söyleyebiliriz tabii ki. E, yine aşk ve sevgi konusunda da e, var olan bir evliliğiniz varsa, mutlu bir evliliğiniz varsa buradaki sevgi ve aşk konularında da daha güçlü etkiler, daha destekleyici etkiler, daha fırsatlar, imkanları yakalayabileceğiniz güzel destekleri de getirebilir tabii ki. yirmi sekiz Kasım Pazartesi günü Mars Satürn ile üçgen açıda olacak. Mars burada retro durumda ve İkizler Burcu'nda, Satürn de Kova Burcu'nda on dokuz derecede. Bu üçgen açının etkisiyle disiplin, organize olmak adına hayattaki e, düzenlerimizi toparlamak ya da düzensizlikleri bir derleyip toparlamak, silkelenip otoriteyi ele almak, yaşamınızdaki olumsuz giden e, konulara veya gündemlerinizi yönlendirmek, e, buradaki sıkıntılardan arınıp bir düzen, hayatınızda bir düzen oluşturmak adına etkiler getirecektir.
yirmi dokuz Kasım Salı günü ise Mars bu sefer de Merkür ile karşıtlık yapacak. Yine Mars retro durumda ve İkizler Burcu'nda, Merkür ise Yay Burcu'nda ve on dokuz derecelerde bu karşıt açının etkisiyle de düşünmeden sert ve keskin konuşmalar yapabiliriz. Agresif olabiliriz, zıtlaşmalar, karşıt düşüncelerin sert bir şekilde ifade edilişleri, ters düşünmeler, ters düşünceler, yani karşımızdakilerin düşüncelerine olumsuz fikirlerde olabiliriz ve bunu da karşımıza sert bir şekilde yansıtabiliriz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Aynı zamanda Mars kazaları da ifade eder. Kazalara karşı da dikkatli olmalıyız. Tabii ki bu kazalar düşünce kazaları, fikir kazaları şeklinde de karşımıza çıkabilir. Biraz daha dikkatli olmalıyız. Salı günü bu açının etkisiyle sevdiklerimize, dostlarımıza, eşimize, dostumuza karşı kırıcı olmamak adına bu tür etkilerle karşı karşıya kalırsak biraz daha alttan alıcı, şu açının etkisi geçene kadar en azından biraz daha nötr olmak durumunda kalırsak gelebilecek, daha sonra açının etkisi geçtikten sonra da gelebilecek olumsuz etkiler veya kırgınlıklar, küslüklere karşı da bir önlem almış olabiliriz. otuz Kasım Çarşamba gününe geldiğimizde ise Ay Balık burcuna geçecek ve yine aynı gün ilk dördün fazında olacak. Yani e, güzel başlangıçlar, yeni adımlar, yeni hedefler anlamında güzel destekleyici günlerdeyiz demektir. Videonun başında bahsettiğimiz sizler için Balık burcunun olduğu alanlar, konular, gündemlerde yeni başlangıçlar, yeni hedefler oluşturabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz, yeni imzalar, yeni görüşmeler e, oluşturabilirsiniz. Bu konuda destekleyici günlerde olduğumuzu gösteriyor bu ilk dördün fazında olmamız. bir Aralık Perşembe gününe geldiğimizde ise Neptün de retrosunu bitirecek ama önce tabii ki retrodan sonra ileri harekete geçebilmek için bir devinim içerisinde olacak ve durakta olacak. Yani S durumunda durakta olduğu zaman Neptün retrosundan daha çok etkisini yüksek gösterecek demektir. Neptün hayaller, hayal kırıklıkları, umutlar, hayal ettiğimiz konular, gerçeği göremediğimiz durumlar, aldanmalarımız, yanılmalarımız, yanılgılarımız, yani hayata buzlu bir e, camla bakmak gibidir adeta Neptün ve geçmişte yaşadığımız nerelerde hatalar yaptık, nerelerde hayaller kurduk, nerelerde bu hayal kırıklıklarına uğradık, e, bunları değerlendirdik retro döneminde. Şimdi ileri harekete geçecek ama birkaç gün kadar e, S durumunda olması sebebiyle etkisini maalesef ki biraz daha fazla gösterecek. O yüzden bu hafta içerisinde özellikle bir Aralık e, civarında artı eksi iki gün kadar çok daha dikkatli olmalıyız. Aldanma, yanılma e, konularında ya da hayal kırıklıkları konusunda sert etkiler olabilir.
Yanılgılara karşı dikkatli olmalıyız. Özellikle iletişimsel konularda ya da parasal konularda geri dönülmeyecek hatalar yapmamak adına, hayal kırıklıkları yaşamamak adına çok daha dikkatli olmalıyız. Yine bir Aralık Perşembe günü Mars-Venüs karşıtlığı da yaşanacak. Yani eril dişil karşıtlığı oluşabilir. Ee, eril bireylerle veya dişil bireylerle fikir ayrılığına düşebilirsiniz ya da karşıt durumda kalabilirsiniz. Birbirinizi anlamadığınız, dikleştiğiniz durumlar yaşanabilir. O yüzden biraz daha dikkatli ve ılımlı e, iletişimlerde, etkilerde olmaya çalışırsak bu açının da etkisini daha olumlu bir şekilde bu hafta geçirebiliriz. Evet, bir Aralık'ta Neptün e, S'te olacak, durakta olacak demiştik. Neptün Balık burcunda olduğu için yine videonun başında bahsettiğimiz Balık burcunun olduğu alanlarınız, yani e, sizler için Balık burcu hangi alanlardaysa bu alanlarla ilgili konularda hayal kırıklıklarına dikkat etmelisiniz. Yanılgılara, aldanmalara karşı çok daha uyanık olmalısınız. iki Aralık Cuma günü ise Venüs Neptün ile kare açıda olacak. İftiralara, yanılgılara, aldanma, kandırılma gibi etkilere çok dikkat etmelisiniz. Çünkü bu tür etkilerin yüksek olduğu bir gün olacak. Duyduğunuza hemen inanmayın, bekleyin, konuyu iyice inceleyin, anlamaya çalışın, hata yapmayın. Çünkü yanılgıların dönüşü zor olabilir ya da kırıldıktan sonra geri telafisi zor olabilir, kendinize zararı olabilir. O yüzden çok çok dikkatli olmalısınız Cuma günü özellikle. üç Aralık Cumartesi günü Ay artık Koç burcunda olacak. Daha ciddi, daha lider duygularda, daha hislerimizde hırslı, daha mücadeleci duygularda olacağız.
Aynı zamanda Ay Güneş ile üçgen açıda olacak, Mars ile sekstil açıda, Satürn ile sekstil açıda ve Şiron ile de kavuşumda olacak. Yani şifa etkilerinin daha yoğun olduğu, bunun için hırs ve tutkuyla mücadeleyle uğraştığımız günlerde olacağız demektir. dört Aralık Pazar günü de Güneş Şiron ile üçgen açı yapacak. Yani hafta sonu şifalanmak adına hayatımızı toparlayıcı, bizi kıran, inciten, yaralayan konulara veya gündemlere, kişilere karşı biraz daha yaralarımızı saracak, toparlayacak, onaracak, şifalandıran veya ilahi adaletin daha çok olacağı, yaşanacağı etkileri yaşayacağız demektir hafta sonu. Demek ki güzel etkilerde yoğun mücadeleci, yoğun güçlü lider duygularda, e, toparlayıcı etkilerde daha e, sert, belki de duygularımızın tabii ki ön plana geçireceğiz ama duygularımızda da kendimizden emin, daha ciddi, daha romantizm gibi ya da hayalperest gibi değil, daha gerçekçi baktığımız duygularla bir şekilde hayatımızı toparlamaya çalıştığımızı da gözlemleyebiliriz. Evet, bu haftaki etkiler de bu şekilde olacak sevgili dostlarım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz yaşadıklarınızın nedeni, sonucu, çözümleri, kısacası hayatınıza dair tüm detayları yıldız haritanızdan öğrenmek ve danışmanlık almak isterseniz bana telefon numarasıyla WhatsApp hattımdan veya Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten D M'den kolaylıkla benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca artık Aralık ayına girmiş olacağız. Bu haftadan itibaren Aralık ayı genelinde aylık bazda burcunuzun alacağı etkileri, neler yaşayabileceğinizi merak ediyorsanız Aralık ayına ait videoyu, burcunuza ait videoyu dinleyebilirsiniz. Ayrıca iki bin yirmi üç yılı, önümüzdeki yıl, yıllık bazda burcunuzun alacağı etkileri de merak ediyorsanız iki bin yirmi üçün burcunuza ait videosunu da kanalımdan dinleyebilirsiniz dilerseniz. Yeni hafta, yeni videolarda, yeni gündemlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.